Kdenlive'da hazırladığınız dosyanızı yayına geçirmek için Hazırla bölümüne tıklamamız gerekiyor. Bu açılan pencerede Projeyi hazırla bölümünde çıktı dosyası bölümüne yayına hazırlayacağınız bu dosyayı nereye kaydetmek istiyorsanız onu giriyorsunuz. Şu bölümden de istediğiniz dosyayı bölümüne gidebiliyorsunuz. Bu biçim bölümünde şu pencereyi şöyle biraz aşağıya doğru çekersem biçim bölümünde farklı birçok dosya formatı var. Bu birinci bölümde videolarımızda kullanabileceğimiz dosya türlerimiz var. Ben çoğunlukla MP4 olarak yayına hazırlıyorum. Daha altta farklı projelerinizde kullanabileceğiniz dosya türleri var. Aşağıya doğru gittiğimizde sadece müzik dosyalarımız için kullanabileceğimiz formatlar var. Resimler için kullanabileceğimiz farklı formatlar gibi değişik seçenekler var. Sıklıkla kullandığınız bir dosya formatını şöyle seçip bu yıldıza tıklarsanız sizin için burada onu özel olarak ayarlıyor. Başka bir dosyayı da şöyle alıyorum. Bunu seçiyorum bakın. Onu da buna ekliyor. Bu aşağıdaki menüden aramak zorunda kalmadan bu özel bölümden hemen istediğiniz dosya formatına da ulaşabilirsiniz. Bunu geriye almak istediğinizde ya da silmek istediğinizde bu bölümü kullanıyorsunuz. Profili sil dediğinizde bunu siliyor. Şuradan düzenleyebilirsiniz bunları ya da yeni profil oluştur falan gibi seçenekleri var. Dosya formatınızı seçtikten sonra burada tüm proje seçili olarak geliyor zaten. Daha fazla seçenek bölümünü tıklarsanız burada farklı seçenekler de var. Burada çok fazla bir değişiklik yapmıyorum ben. O nedenle bu bölümü kullanmıyorum. Dosyayı hazırla diyorsunuz ve dosyayı hazırla dediğinizde program hemen bu şekilde dosyayı hazırlamaya başlıyor. Dosyanızın boyunun uzunluğu ölçüsünde programın size bunu yayına hazırlaması da o oranda uzayıp kısalabiliyor. Hazırlama işlemi bittikten sonra ise size program sisteminize göre artık ya üst bölümde ya da alt bölümde bir mesajla hazırlamanın bittiğini bildiriyor. Kdenlive'da videolarınızı ya da diğer türdeki dosyalarınızı bu yöntemle yayına hazırlayabiliyorsunuz.